Merhabalar, bugün size sağlıklı tam tahıllı ekmek tarifi vereceğim. Çünkü geçmiş günlerde Instagram üzerinden bir anket yaptım ve bu ankette sağlıklı tarifler üzerine mi yoksa hastalıklarda beslenme üzerine mi daha çok içerik paylaşayım diye sordum. Sağlıklı tarifler daha çok oy aldı. O yüzden ben de sağlıklı tarifler üzerine bir oynatma listesi oluşturmayı planladım. Fakat eğer bu konuda bir oynatma listesi oluşturacaksak bence en temel ve en önemli olan en çok tükettiğimiz ekmekten başlamalıyız diye düşünüyorum. Ekmek konusunda ben her zaman tam tahıllı ekmeği tavsiye ediyorum. Bu şekilde tavsiyemiz olduğu için şimdi danışanlarımızdan geri dönütler şu şekilde oluyor. Tam tahıllı ekmekler biraz yavan, alışık olmadığımız şekilde diyorlar. O yüzden bununla ilgili de ben evde tam tahıllı ekmeklerimi kendim yapıyorum. Danışanlarıma da olabildiğince kendi tariflerimi vermeye çalışıyorum. Şimdi her seferinde benim kullandığım malzemelerin miktarları değişiyor. Umarım bu sefer tarifim beni yanıltmaz. Fakat tam tahıllı ekmeklerin hazır olanındansa ben evde yaptığımın tadını, dokusunu, lezzetini, kıvamını daha çok beğeniyorum. Eğer siz de denerseniz gerçekten farkı göreceksiniz. Yani bildiğiniz mayalı, buram buram lezzet kokan harika bir ekmek oluyor aslında. Ve ben üzerine süslemek için susam, çörek otu ve haşhaş kullanacağım. Bunları kullanmamın sebebi şu aslında. Her biri çok kıymetli ve sağlık yararları fazlasıyla kanıtlanmış besinler. Bunları avuç avuç yemek çok mümkün değil. Fakat tariflerimizle entegre edersek hem bunları tüketmiş oluruz hem de sağlık yararlarından faydalanmış oluruz ki bence ekmeğe bunlar çok yakışıyor. Hatta haşhaş içerisine katınca çok da güzel oluyor. O yüzden ben tarifimde yine kullanacağım. Ve siz de bunları göreceksiniz. İsterseniz uygulayabilirsiniz. Ben hemen masamı hazırladım. İsterseniz tarife geçebiliriz. Buyurun geçelim.